Evet, GamEMİR kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayız arkadaşlar. Hello Neighbor çekiyoruz. Şu anda arkadaşlarım biliyorsunuz bir önceki bölümde bazı görevleri yaptık, bitirdik. Şuradaki arkadaşlar şimdi şuradaki kamera odasının hemen yanındaki komodin üzerinden geliyor mu? Ayak sesi var. Biz şu şemsiyeyi alıyoruz arkadaşlar. Bu şemsiye bizlere ileride lazım olacak. Sanki yürüyormuş gibi bir ses var ama arkadaşlar bir sesler var. Hemen bu Mehmet ustamız gelmeden hemen şuradan şuraya şöyle fırlattık ve şems Allah, niye düştüm? Arkadaşlar neden düştüm acaba? Tekrar açalım. Şunu tekrar alalım. Acaba tam uçta mıydım ondan mı ki? Ama şöyle arkaya doğru gidelim arkadaşlar. Tamam. Şöyle hedefleyelim ve fırlattık. Allah Allah, yine düşüyorum. Arkadaşlar neden düşüyorum? Bu arada oyunda bir bug mı var bilmiyorum. Elimde şemsiye var. Burada da bir şemsiye var. Yine düşüyorum. Yani şurayı açalım. Şunu alalım. Arkadaşlar bakın. İçinden düşüyorum arkadaşlar. Yani çok garip bir durumda şu anda. Yukarıya çıkamıyoruz. Acaba yakalansam mı ki? Ee, bakın arkadaşlar, kol da çıkmıyor. Heh, çıktı. Tamam. Şunu alalım. Tekrardan <laughs> platforma binelim. Hadi şuradaki tahta aradan düşüyoruz diyelim. Fırlattık. Düştük mü? Hayır, düşmedik ama şemsiye de gitti arkadaşlar ya. Arkadaşlar şemsiyenin gitmesi bizler için iyi olmadı tabii. Neyse, şimdi videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlarım. Şimdi şurada e, burada nasıl çökeceğim bilmiyorum ama burada çöktüğüm zaman ayaktayken beni görüyorlar ama çöktüğümde beni göremiyorlar. Burada çökme tuşu var mı yok mu? Telefonda oynayanlar. Neyse biraz ilerleyelim. Bu zıplama.
Bu zıplama arkadaşlar.
D thirty-three to counter seven, please.
Şimdi
D thirty-three to counter seven.
şu mankenlerin arkadaşlar biraz ittirdim. Tamam dur. Şimdi arkadaşlarım şurada yani bu ne?
D thirty-three to counter seven, please. D thirty-three to counter seven.
Yakalanmamam mı gerekiyor? Ne yapmam lazım? Beni kovalıyorlar. Ama ben ee, arkadaşlar hepsi peşime düştüler. Şunu arabaya atayım. Allah ne olacak? İnanın elim ayağıma da dolaştı arkadaşlar. Geliyorlar.
D thirty-three to counter seven, please. D thirty-three to counter seven.
Bakın. Abi durun, bir oyun oynayalım ne olursunuz. Hah. Arkadaşlar gerçekten bir şeyler yapamıyorum. Bakın iki tane oldular bir de ya. Ben kendi market arabamı geliyorlar mı gelmiyorlar mı?
D thirty-three to counter seven, please. D thirty-three to counter seven.
Vallahi geliyorlar ya. Sürekli peşimdeler ya. Arkadaşlar sürekli peşimdeler. Ben ne yapacağım? Bunlar beni takip ediyor. Hayır, market arabama da gidemiyorum arkadaşlar. Şöyle bir gözden kaybolayım. Abi iki tanesi, ikisi de var ya. Hani ne derler?
D thirty-three to counter seven, please. D thirty-three to counter seven.
İçine düş bari. Bir, bir kere yakalansam mı ki arkadaşlar ya? Oyun bug'a mı giriyor?
Tamam, şunu koyalım. Sonra şunu koyalım. beş parça olacak arkadaşlar. Da o kadar panikte yaptım ki. Yani inanın ne alacağız?
D thirty-three to counter seven, please.
Yani bilemiyorum.
thirty-three to counter seven.
Şuraya atalım. Attık mı içine? Sepette mi? Dışına mı düştü sizce? Dışına düşmüş. Uf, arkadaşlar gerçekten çok ciddi ama ciddi panik oldum. Yani çok ciddi panik oldum ya. Böyle bir şey yok. Yani bunlar baga mı girdi? Şuradan ben şuradan dolaşsam ne olur?
D thirty-three to counter seven, please. D thirty-three to counter seven.
Gelme abi, bir gelme de. Gözünü seveyim bir gelme. Bir kere gelme ya. Yemin ediyorum ne alacağımı şaşırdım. Bir de böyle cins bir ses var, böyle şık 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 şık. Vallahi ikisi de var ya ensemde arkadaşlar. Beni takip ediyor. Acayip bir durum. Gerçekten. Yani market arabam nerede? Ben ne aldım? Doğru şeylerimi aldım. Onu da bilmiyorum ama şuradan bir arabaya doldurup bir marketten gidelim.
D thirty-three to counter seven, please. D thirty-three to counter seven.
Şu Allah Allah. Çık arabanın üstüne çık. Hah, çık oğlum. Çok güzel. Şimdi şunu arabanın içine koy. Bir de şunu koyalım. Bunu, bu neydi bu? Bunu da koyalım. Eğer doğru değilse geleceğiz. Başka şeyler toplayıp gideceğiz arkadaşlar. Yani sadece Allah attım ama nereye attım bunu? Hah. Hah ya. Oh, sesin kesilmesi. At. Vallahi arkadaşlar elim ayağıma dolaştı. Bakın ya, şık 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 şık. Ya sürekli bir ses. Sürekli ensemde bunlar.
D thirty-three to counter seven, please.
Tamam koyalım.
D thirty-three to counter
Hadi. Vallahi bir gidelim. Bir arkadaşlarım şu an gidiyorum. Umarım doğrudur. Yani acayip bir şey. Bunlar peşimdeler. Aldığım ürünler doğru mu değil mi onu da bilmiyorum. Değişik değişik sesler geliyor. Umarım aldıklarım doğru şeylerdir. Yani bir an önce ne derler, burayı terk etmeyi istiyorum. Şöyle hızlıca ittirmeyi de istiyorum. Hani arkadaşlar markette böyle çocuklar hızlı hızlı koşarlar ya, gerçekten hani onu da arzu etmiyor değilim. Böyle bir koşmayı. Peşimdeler yani, arkamdan geliyor, bakar mısınız? Şu da yanımda zaten. Şuradan hayırlısıyla bir şık şık şık. Şunu bir daha iteleyelim.
Allah Allah, üç oldular ya. Oğlum çekilin. Git git. Ana gitmiyor. Şşt, gel gel. Gel. Şu rayların, rayları bir açalım. Rayları bir açalım. Yine geldi arkadaşlar. Bence oyun bug'da şu an. Ama olsun, bilmiyorum <laughs> belki. Sonunda yakaladınız mı? Tamam, çok güzel ya. Oh, rahatladık. Arkadaşlar rahatladık. Lütfen benim market arabama ellemeyin, dokunmayın. Yakaladınız mı? Hadi ya. Vallahi şuradan hızlı hızlı bir gidelim. Arkadaşlar oyun bug'a mı girdi, ben anlamadım ki. Yani doğru şeyler alıp almadığından da emin değilim. Çünkü sürekli ensemdeler. Hani böyle ne derler, ruh gibi takip ediyorlar. Bakayım. Bak arkamdan geliyorlar. Abi arkamıza dönmüyoruz ya. Hayırlısıyla şuradan bir... Yine mi yakaladılar? Allah Allah. E, arkamda yoktu, dönüp bakmıştım. Şunlara görünmeden bir gidelim. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip videolarımıza yorum yapmayı unutmayın. Arabam nerede? Lütfen ya, beni bir salın. Vallahi şuradan bir şu kasaya bulaşsam. Vallahi yine gelmiş bak. Tamam gel sen he. Abi bir değil, iki değil ya. Abi gidin ya. Tamam gelin buraya gelin hadi. Bakın bakın uçuyorlar. Gel. Tamam gel gel. Tamam. Allah'ım birinden kurtuluyoruz. Market arabasını da otuz santim ileri ettiriyorlar yalnız ha bu arada, onu da söyleyeyim. İkisi de gerçekten ensemde arkadaşlar. Yakalayın ne olursunuz ya. Arkadaşlar yani bu bölüm sizce bu kadar zor mu? Oyun mu bug'a girdi? Siz beni takip etmeyin ya. Abi herkes mi buralarda? Benim market arabam nerelerde? Bir tanesi de market arabasının yanında bekliyor arkadaşlar. Gel abi gel. Gel. İnanın şu anda Ha bir de hızlı geliyor. Hani yavaş olsalar. Durma ne olursun durma. Durma. Yakalanmak uğruna artık şu arabayı bırakmayacağım. Hızlı hızlı iteliyorum. Belki ensemdeler. Bırakın benim peşimi. Bir bırakın. Umarım aldıklarım doğrudur. Arkadaşlar. Dur. Bismillahirrahmanirrahim. bir, iki, üç, dört, beş. Yes be. Yes. Yes, aldıklarım doğru. Arkadaşlar aldıklarım doğru çıktı. Bu görevi yaptık. Ee, bu bölümü de gerçekten ama gerçekten burada bitiriyorum arkadaşlar. Oyun bug'a girdi muhtemelen diye düşünüyorum. Şunu da şuradan çekelim, şuraya koyalım da. Abi valla böyle değişik bir oyun arkadaşlarım ya. Bakın yani burada mesela şemsiye, elimizdeki şemsiye buraya attı. Ve şemsiye iki tane oldu. Hani ikisini de alabiliyor muyum ki? Onu da merak ettim. Evet, ikisini alabiliyorum. Yani birini bırakayım. Arkadaşlar ben şimdi bir kere bir yakalanacağım. Ee, çünkü e, hani videoyu kapattıktan sonra öyle söyleyeyim sizlere. Yakalanacağım bir kere. Eğer oyun bug'taysa bari bug'tan çıksın. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi. Bakar mısınız? Videolarımıza yorum yapmayı unutmayın. Diğer serilerimizi izlemediyseniz diğer serilerimizi de izlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Şuna bakın ya. Çok iyi. Sobanın karşısında ısınalım biraz. Süper. Evet, tam şurada sobada ısınıyorum arkadaşlar. Hatta şu kapıyı da gelmişken açayım da. Buradan ne çıkacak diye. Allah Allah. Heh, beni bir yakala. Tamam. Arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyorum. Buradan hoşça kalın. Bizimle kalın efendim.